Evet, şimdi Doors'tan ve Doors'un birkaç melodisini ve Çizmeli Kedi'ndeki ölümün ıslığını piyanodan çalmayı deneyeceğim. Zor bir iş. Deneyeceğim. Başlıyorum. Evet, tamam. Kurt'un melodisi bence bayağı güzel çaldım. Çoğu zaman yanlış yapıyorum ama bu sefer yapmadığım için mutlu oldum. Şimdi Seek'in melodisini çalmayı deneyeceğim. Çok kolay bir melodi. Kardeşim de orada koşuyor. Şimdi başlıyorum. Şu iki tuştu, değil mi? Tamamdır, başlıyorum. Yanlış tuştan başladım, bekleyin. Bunu da böyle çalabiliyorum. Güzel olması için şu an birkaç farklı ses tonu yerinden çaldım. Normalde tek bir yerden çalınıyor. Şöyle duyuluyor, göstereyim. Arkadaşlar notaya falan baktığımı sanmayın. Kamera var karşımda zaten. Kameraya bakıyorum ara sıra baktığımda. Nasıl görünüyorum diye tabii ki bakacağım. Şimdi normalde böyle duyuluyor. İşte öyle işte. Şimdi figürün melodisini çalmam gerek ama önce bir alıştırmasını yapacağım. Nasıl oluyordu? Aynen. Tamam. Bu. Başlıyorum.
Figürün de melodisi böyle. Şu Elevator'ı biliyorsunuzdur. Oyunun sonundaki Elevator diyorum ama oyunun başındakini demiyorum. Yani şunu demiyorum. Dı dı dırı dı dı dırı dı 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 dırı dı dı dırı dı. Onu hiç çalamam, o çok zor. Ama oyunun sonundakini çalmayı deniyorum. Geliştiriyorum kendimi. Nasıldı o? Unuttum bile. Ha, bu arada şöyle bir yeni Pet Simulator karakteri mi desem bilmiyorum. Keyboard Cat yaptım işte. Güzel olduysa güzel oldu.
Güzel olduysa like atın.
Böyle işte. Ama ben son olarak bir şey daha çalmak istiyorum.
Güzel olduysa like atın.
Bir şey daha çalmak istiyorum. Ananı, ananı, nı, ananı. Bu video da burada bitsin.